Slotingen'den herkese merhaba. Yeni oyun tanıtımı Wild Wild Riches Pragmatic Play'in bir oyunu. Bunu oynayacağız, bunu tanıtacağız bugün. Ben hemen özelliklerine bir baktım. En yüksek sembolümüz bira, sonra bu kanunumsu şey, nal, pipo, mantar ve uyduruklar. Line'larımızda bakalım line'ları gösteriyor mu? Önce şunlara bakalım. Wild sembolü yalnızca 1 ve 2'de görünüyor. Yalnızca bonus 3'te görünüyor. Ondan sonra evet 1 2 makaralarda wild sembolleri tamam. 10 free spin 1 ve 2 sembol 3'te bonus yakaladık. Evet, 1 ve 2'de wild yakalayacağız. 3. makarada bonus yakaladık mı 10 free spin geliyor. Hemen bakalım. Varyansımız düşük. Yani bu demek oluyor ki sık sık geliyor. Yani şu yarım olduğu için sık sık geliyor demektir. Free spin. 96-77 RTP'si var. Yani oyun diyor ki fazla sizi vermem. Sizi taytaylarım, oyalarım. Çok kazanmazsın, çok kaybetmezsin, eğlenirsin diyor oyun. Yani işin özü bu. O yüzden de çok rağbet gören oyunlardan değil. Çünkü bizimkiler kumarbaz oldukları için böyle 15.000, 20.000 X bir anda kazanmak istedikleri için o tarz oyuncular gelmez. Ama böyle iki viskimi yudumlayayım, arada da böyle bunu çevirttireyim, çok para da kaybetmeyeyim, kazanırsam da böyle çok zengin olmayayım falan diyen taytaylanmacı arkadaşlar için çok ideal bir oyun. Evet, hemen başlayalım oyunumuza. Şunu iki kat özellikler şansı, bunu açalım. Şuradan şunu kısalım. Sesimiz duyulsun değil mi? Evet, şimdi bakalım şu mega major falan bunları göreceğiz. 15'ten çevirttirelim. Evet. Hadi bakalım. Gene free spin gelirse oynayacağız oyunumuzu ve bakacağız nasıl oynandığına free spin'in. Ya Pragmatic'in bu oyunda çok yüksek potansiyelli, böyle sizi bir anda böyle işte 15 lira basarken böyle 100 bin verecek falan oyunlar değiller. Bu oyunlar öyle. Mesela o 1000 olan oyunlar öyle değil. Sugar Rush 1000, işte Gates of Olympus 1000 falan, onlar 15 bin, 25 bin katına kadar ödüyor. Ha, şimdi bonus bekliyoruz. Bonus gelirse free spin oynayacağız. Gelmedi ama bir şeyler ödedi galiba. Collect, evet. Evet, bir şeyler ödedi.
Doldur, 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 doldur. Ah. Yapma be. Bonus gelse şurada ne güzel olacak. Free spin hemen oynayacağız. Şu betimi artırmak istiyorum biraz. 18. Şöyle yapalım. 24 olsun. 24 uğurlu geldi. Önceki Big Bass Bonanza'da, Bigger Bass Bonanza'da hemen 10. spinde falan yakaladık free spin'i. Güzel de ödedi. Yani o oyuna göre güzel ödedi diyelim. Hadi bakalım. Bonus bekliyoruz. Bonus istiyoruz. Bonus, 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 bonus. Free spin oynattır bize. Aa. Beti büyütünce şu mega majör mini de arttı. Mantarlar iyi semboldü yanlış hatırlamıyorsam. Ama çok da bir şey ödemedi. Mantarmış gerçekten mantarlar. Hadi bonus, hadi bonus ver de oynayalım ya şu free spin'i ya. Ah, geçme onu. Ama ödeme verdi. Ödeme verdi galiba, verdi biraz bir şeyler. Collect. Az. Olsun. İşte ne dedim size başında, bu RTP oranı ve bu max win değeri diyor ki oyun ben seni tay taylayacağım. Sana kaybettirmeyeceğim. Sana çok kazandırmayacağım ama keyif aldıracağım. Al biranı viskini yudumlarken diye bir yandan bunu çevittir diyor oyun. Bu orada yazanların şeyin sayıların Türkçe karşılığı bu. Hadi bakalım. Tay tayla beni. Gel bonus, gel bonus. Bonus gel. Ah be yavrum, ah be yavrum. 40 liraya bu kadar şekil yapılmaz ki ya. 80 liraya. Şu bonus lazım işte. Orada wild'lar varken burada da o bonustan lazım, şapkadan.
Yapma be oğlum be, yapma be. Bir tane bonus koymadın şuraya ya. 50 tane geldin ne var? Artık gel artık gel artık gel artık yahu. Ya 80'i ne yapacağız? Bonus lazım. Hayır, free spin satın alma da yok. Yani bu gelene kadar benim bunu çevirttirtmem gerekiyor arkadaşlar. Size free spin oyununu göstermek için. Bunu ben şeye mi alsam acaba? Turboya mı alsam? Öyle yapalım. Hemen turboya alıyorum sizin için. Nereden alıyorduk turboya? Şuradan mı? Yok, şuradan. Hadi bakalım. Hah, geldi vallahi. Bak olay turbodaymış. <laughs> Hadi bakalım. Oynayalım oyunumuzu. Free spin. Ha, şu X'ler var. X'ler çarpanlar mı olacak? Nasıl olacak? Ne oldu şimdi? Güzel bir şeyler olacak. Aa, 5x de geldi ama 5x çalışıyor mu? Çalışıyor. Güzel. Uf, ne oldu lan? Bayağı bir verdi. Güzel verdi. Hoş verdi. Bir de bira var orada. Epic win. 1250. Güzel güzel. Bak kaybetmedik. Hatta kar bile ettik galiba. Böyle bile kalsa yani. Son 4 spin. Gel. Bonus gel. Uzat. Uzatıyorum bilmiyorum da. Paracıklar gelsin. Gel gel gel. Of güzel. Sona da gelirse yaşadık. Ah, 5x de geldi. Gene ödedi vallahi. Uf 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 uf. Ne oldu? Ya 2000 çok bir şey değilmiş canım.
Irish Win. 2000. Güzel. Ödüyor, ödüyor, ödüyor oyun. <laughs> Oynayın, oynayın bunu. Bu keyifli bu. Olur bundan olur. Bundan adam olur. Son spin. Evet. 3288. Evet. Şunu hemen durduralım. Boşa turbodan basmasın. Evet. Bu oyun tanıtımını da tamamladık. Yeni oyun tanıtımında playlistlerden bakıp beğenebilirsiniz. Bütün slot sağlayıcılarının oyunlarını oynuyoruz, tanıtıyoruz. Free spinlerini oynuyoruz. Sembolleri tanıtıyoruz. RTP'ler, max win'ler, bütün bilgiler var. Kanalımıza hepinizi bekliyoruz. Abone olmanızı. Görüşmek dileğiyle.